Herkese merhaba, ABS Off'a hoş geldiniz. Bu videoda size aşağı yukarı konumlanma ile alakalı bir şeyler anlatacağım. Şöyle olacak. Gidon tutuş problemleri var insanlarda, öyle görüyorum. Birazcık onları düzeltmeye çalışacağız. Birazcık motorda postürünüzü düzeltmeye çalışacağız. Çünkü anladığım kadarıyla herkesin bir oklava yutmuş gibi bir duruşu var. Şöyle bir duruş var çünkü. Bunu anlayabilmiş değilim. Yani ya oklavalarla ya işte sırtınıza tahta bağlıyorsunuz, öyle geziyorsunuz ya da bir Oral World Cup durumu var. Bunu bir düzeltmemiz lazım. Biraz onu düzelteceğiz. Birazcık bacak duruşlarınızı düzelteceğiz. Squat pozisyonlarınızı düzeltmeye çalışacağım diyeyim en azından. Birazcık onlardan bahsedeceğiz bugün. Gidon nasıl tutulur? Squat pozisyonunuz nasıl? Ve atak pozisyon motorda nasıl? Nasıl konumlanmanız gerekiyor diye başlayalım. Hadi bakalım. Motorun üstüne oturduğunuzda şöyle bir şey anlatıyorlar size. Kim diyordu hatırlamıyorum ama birileri söylüyor. İşte şöyle tutmayın, yani bu açıyla tutmayın. Motoru tuttuğunuzda dirseklerinizi aşağı çevirin diye bir şey söylüyorlar. Böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Böyle güç uygulayamazsınız. Aradaki farkı da hemen anlatayım. Böyle tuttuğunuzda gidonu, şu şekilde tuttuğunuzda gidonu, şöyle yapalım. Gidonu şu şekilde tuttuğunuzda buradan bir darbe gelirse eğer, benim sadece kolumun arka tarafındaki kas bu darbeyi tutmaya çalışıyor. Yani sadece trisepsim çalışıyor burada, bu darbeyi karşılamaya çalışıyor. Ben böyle tutarsam, yani dirseğimi açarsam, bu şekilde değil, yukarı anlamında değil. Omzumla gidon hizasında bir düzlem diyelim. Böyle bir şey oluşturursak, buradan darbe aldığımızda bir şey ittirdiğinde hem trisepsimizle hem de göğsümüzle karşılayabiliyoruz bunu. Yani daha fazla kas grubuyla <clears throat> daha sıkı tutabiliriz. Böyle olduğunda tutamayız. Çırptığında da bizi çok çabuk sağa sola ittirebilir. Çırpmak dediğim tank slap yaptığında bizi çok çabuk sağa sola da ittirebilir kollarımız kapalı olduğu için. Böyle bir şey yok. Wing Chun'da var bu. Burada yok. Şunu yaparsanız motor hareket ettiğinde bakın ben vücudum hareket etmiyor. Omuzlarım hareket etmiyor. Bedenim hareket etmiyor. Ama şöyle olursa bedenim hareket edecek. Bunun gibi şeyler var. Keza kendinizi çekerken de bir şey olduğunda kendinizi öne almak istediğinizde böyle çekmeye çalışırsanız sadece bisepslerinizle çekeceksiniz motoru. Kollarınızı açık çekerseniz sırtınızla beraber çekeceksiniz. Dolayısıyla daha güçlü bir çekiş olacak. Yani şunu bir silelim. Bu yok. Neyse uzatmayayım. Hikaye şöyle oluyor.
Motorumuzun üstüne oturduk. Şöyle bir şey yok. Böyle bir şey de yok. Bu nasıl bir şey onu da bilmiyorum. Belimi de çıkarayım mı? Şu yok. Şu zaten yok. <laughs> Şu da, şu da, şu da, bunlar yok abi. Bunların bir optimumu var. Zaten çok saçma ve komik görünüyorsunuz böyle olduğunda. Hakim de görünmüyorsunuz. Motora da hakim falan olamazsınız bu şekilde. Bu motor düz yolda gitmiyor. Arazide gittiğiniz için bu altınızda hareket ediyor. Sizin kapladığınız hacim artarsa motorun üstünde daha geniş bir yere hitap ederseniz eğer sizin denge merkezinizden çıkması daha zorlaşır. Dolayısıyla sizin üstünde kapladığınız alanı büyütmeniz lazım. Hükmetmeye çalışarak kendinizi yorun anlamında söylemiyorum. Kapladığınız alanı büyütmeye çalışın anlamında söylüyorum. Dirsekleriniz bu yüzden biraz önemli. Motorun olabildiğince ön tarafına doğru oturuyorsunuz. Kıç dışarıda değil arkadaşlar. Bu bel katlanacak. Tamam. Bu bel katlanacak. Birazcık bu belden bir kambur çıkacak. Üstten değil. Belden biraz kambur çıkacak ve parmak ucu ayağınızın ayasıyla basacaksınız peglere. Olay bu. <clears throat> Yani dik duruştan birazcık kambura geçtiğinizde zaten bu aşağı yukarı oturmuş oluyor. Birazcık da geri belki. Bu oturmuş oluyor. Her motorda tabii farklı bunun dinamiği. Tuttunuz gidonu. Bakın şöyle bir tutuş zaten yok. Gidonu tuttunuz. Gidon açısı birazcık aşağı doğru gider. Yani yanlara doğru, yukarı doğru bir gidon açısı yoktur zaten. Varsa da yanlış duruyor gidonunuz. Birazcık böyle yanlara doğru gider. Sizin de dirseğiniz aşağı yukarı gidon açısıyla bir noktada kesişecekmiş gibi. Tam dışarıya yana açılmayacak da birazcık aşağı doğru açılacak. Yani ne demeye çalışıyorum? Şuradan göstereyim. Kolunuz açıldığında bu olursa eğer frende öne giderken tutamazsınız kendinizi. Bakın dirseğim yukarı çıkıyor. Bu istemiyor bunu. Vücudum tutamıyor. Bütün yük omuzuma biniyor burada fren yaptığımda. İleri gidiyor dirseğim. Gitti, güç gitti, uygulayamıyorum, tutamıyorum kendimi demek bu. Ama benim dirseğim birazcık aşağı doğru açılırsa ben gitmeye çalıştığımda dirseğim orada hala duruyor. Dirseğim öne çıkmıyor. Dolayısıyla benim hala hem arka kolumda hem de omzumda yük var hala. Hala var. Hala tutabiliyorum kendimi. Ama böyle olursa ittirdiğimde yukarı çıkıyor. Birazcık dikkat edin, deneyin. Zaten sizde de aynısı olacak. Yani bir fazla kaldırdığınızda, ileri ittiğinizde dirsek yukarı çıkacak. Optimumu açtığınızda, ileri ittirdiğinizde bir yere gitmiyor. Orada duruyor olacak dirseğiniz. Göğsünüzde ve trisepsinizde zaten hissedeceksiniz. Arka kolunuzda ve göğsünüzde gitmeme isteğini hissedeceksiniz. O doğru pozisyonu. Şu zaten bu da dirseğinizle sadece arka kolunuzda hissedeceksiniz. Bu da yanlış olanı. Olay bu.
Gidon tutuş açılarına falan şimdi geliyorum. Hemen geçelim. Uzatmayayım hikayeyi, çok konuştum yine. Şimdi bu sizin oturuş pozisyonunuz. Diyelim ki oturmayı becerdiniz. Şimdi bu arada kolay bir iş değil ha. Motorun üstünde oturamıyorum diye kızmayın kendinize. Ya da biri size motorun üstünde oturamıyor daha dediğinde kızmayın. Motorun üstünde konumlanmak ciddi süre, zaman ve tecrübe isteyen bir şey. Çok iyi eğitim de alsanız, çok sıkı motor da kullansanız motorun üstünde hem ayakta hem oturarak doğru konumlanmak aşağı yukarı 1-1,5 yıl sürüyor. Dolayısıyla kendinize kızmayın ya da başkalarını eziklemeyin bununla alakalı daha motorun üstüne oturamıyor diye. Sakın ha. Süre süre ve ayakta dura dura olacak bir şey. Bir yandan da bunu pekiştiren şeyler var. Ayakta konumlanmak özellikle bir parça zorlandığı şeyler insanların. Bir sonraki videoda da o olacak. Dengede durmaya çalıştığınızda aslında motorun üstünde ayaktayken konumunuzu bulmaya başlıyorsunuz. Keza oturarak da öyle. Dolayısıyla denge çalışmanız da gerekiyor. Bir sonraki videoda da onu göreceksiniz. Neyse, gaz kolu ve debriyaj tarafı da, yani ya da arka fren tarafı da. Burayı tuttuğunuzda bileğiniz yere tam paralel olması değil de motor sizi çektiğinde bileğiniz hangi açıya geliyorsa o açıda durması lazım. Motor sizi çektiğinde düz bir açıda kalıyorsa gidonu ilk tuttuğunuzda o açıda tutmanız gerekiyor. Neden? Şimdi bunu üstten tuttuğunuzda motor da bir parça kuvvetliyse ya da siz üstünde dengesiz durduysanız gazladığınızda motor gidiyor ve gazı bırakmak aklınıza gelmiyor. Ya da bakımsız bir motorunuz var, bıraksanız da kapanmıyor. Yukarıdan tuttuğunuz için hem geriye doğru bir G var. Kapatmaya çalışmak da bununla yıpranmak da doğru bir şey değil. Bunu düzgün tuttuğunuzda siz zaten gazı açtığınızda bileğiniz dönmüş oluyor. İleriye atmaya çalışıyor. Sizi üstünden atmaya çalışırken zaten gazı kapatmış oluyorsunuz siz motora tutunduğunuzda. Dolayısıyla bunu oturuş pozisyonunuza göre omuz açınızın hizasında ya da kendinizi geriye çektiğinizde bilekleriniz nasıl duruyorsa o şekilde tutmanız doğru olanı bu. Fren manetlerini de o şekilde ayarlayın. Şurada durmasın manetler. Çok aşağıda durursa bileğiniz dönüyor yine yukarıya doğru. Bileğinizi döndürmeyecek şekilde olursa güzel olur. Oturuş pozisyonunda böyle. Dirsek açılarını muhtemelen daha iyi görüyorsunuz bu arada. Yani yukarıya doğru değil, aşağı doğru değil. Arada bir yerdeyiz. Yani yük verebildiğimiz bir yerdeyiz. Yük verdik, dirseğimiz yukarı açılmıyor. Aşağıda inmiyor. Göğsümde de hissediyorum yükü. Hem arka kolda hissediyorum, trisepsimde, hem göğsümde hissediyorum gidonu. Dolayısıyla doğru bir açıdayım şu an. Bu olduğunda olmuyor, katlanıyor. Zaten sadece dirseğime ve trisepsime biniyor yük. Bu da şu da ileri gittiğinde şöyle yapalım hadi. İleri gittiğinde dirseklerim açılıyor. Bu da doğru değil. Dirsekleriniz açılmayacak ve ileri gitmek için Direnç göstereceksiniz. Doğru açı bu. Yani bench press açısı diyeyim. Ne diyeyim? Doğru bir bench press açısı. Spor salonuna gidiyorsanız anlarsınız oradan falan. Hikaye bu. Önüne oturdunuz. Bacaklarınız aşağı yukarı böyle duruyor. Dediğim gibi bir seksi bir popo yok. Shakira yok. Shakira yok. Twerk yok. Bu oklava yutmuş hikayeyi ya da Oral World Cup hikayesini şununla düzeltiyorsunuz abi. Şu ya mesela. Şu. Rahat bırakın. Şu belinizi içeri kıvırın. Seksi bir poponuz, gamzeleriniz hepsi olabilir ama bunu herkesin görmesine gerek yok. Bunu kapatın ileriye doğru. Bu bel katlanmadığı sürece, ciddi söylüyorum, iyi virajın anahtarlarından bir tanesidir arkadaşlar. Bu bel katlanacak. Güzel viraj anahtarlarından bir tanesidir. Bu bel katlanacak, sırtınız bir parça kamburu çıkacak ve bu şekilde oturacaksınız motorun üstünde. Sert değil, agresif ya da böyle saçma bir gösteriş görüntüsüne gerek yok. Şu yok, yılkı değil altınızdaki, siz de Gandalf değilsiniz. İşte falan. Bu tarz bir şey. Oturuş pozisyonu aşağı yukarı bu. Ayak stand-up pozisyonu da şöyle, squat pozisyonunda. Yine ayaklarımızın ayasıyla bastık. Ayaklarımıza, peglere şöyle basmıyoruz. Peglerin ucuna basmıyoruz. Yapıştır, ayağını motora yapıştır, indir aşağı, dibinde ne kadar yapışabiliyorsa dibinde bastık. Ayaklarımızın ayasıyla bastık. El ayağımız gibi. Burasıyla bastık ayaklarımızın. Burada ayağa kalktığımızda şöyle bir duruş yok. Böyle bir şey yok. Popo falan inanılmaz. Açtım hadi. Allah kahretsin. Bakmayın oraya. Bazen olabiliyor, çok atak pozisyondur. Göründüğü üzere çok atak bir pozisyon <laughs> zaten. Benim çok gördüğüm, çokça gördüğüm hikaye şu. Çok dik duruluyor. Böyle bir şey yok. Burada bir yük yok çünkü. Burada bir yük olursa eğer, çok dik durduğunuzda burada gidonda elinizde bir şey hissetmiyorsunuz. Diyelim ki hadi hissettiniz. Bunun da üstüne yüklendiniz, gidonun da üstüne. Yani gaz verdiğimde neyle tutunacağım ben? Bacağım motoru tutmuyor. Ya böyle sıksan ne olur motoru falan. Böyle garip bir şey oldu. Motora bağladınız kendinizi şu an. Motora bağlamamanız lazım. Ne lazım bunun için? Dizlerinizi kırmanız lazım. Popo bir parça dışarıda. Abartmadan yani. Şu değil. Varsa içinizde öyle bir şey, o değil. <laughs> Bir parça dışarıda popo, yani düz bir sırtınız var diyelim. Poponuz da sırtınız da dümdüz diyelim, tamam mı? Düz bir sırtınız var. Çeneniz aşağı yukarı gidonun, handlebar'ın, direksiyonun, dümenin, yekenin hizasında, ne seviyorsan. Gidonla çeneniz aynı hizada. Aşağı yukarı ağzınız hizasında o. Isırabilmek için gerektiğinde. <laughs> Aynı hizada duruyor. Yani yeterince önde olmanız ya da yeterince arkada mıyım, yeterince önde miyim diye düşündüğünüzde oraya bakıp hizalayabilirsiniz.
Daha kolay olur sizin için. Çene hizanızda aşağı yukarı gidonunuz. Elimde çok fazla yük yok. Bacaklarım kırık. Kalflarınızda çok fazla bir yük yok. Sadece ayaklarınız paralel kalacak kadar. Dinlendirmek istiyorsanız gevşetebilirsiniz. Pek ağırlık kullanımları başka video. O burası değil ne yazık ki. Aşağı yukarı pozisyonunuz bu olacak. Burada akselerasyondayken geri gidemezsiniz abi. Zaten ben dizlerimle de beni çok geri iten ya da çok ileri iten bir pozisyon olduğumda dizlerimle motoru sıkıyorum ben zaten. Zaten durabiliyorum. Düşmüyorum zaten. Tamam. Bu zaten var. Elimde de çok fazla bir yük yok. Dolayısıyla ben buradaki kontrollerimi rahatça kullanabiliyorum. Tamam. Rahat burası. İleriye bakıyorum. Çene hizamda gidon. Bu sürüş çok yorucu bir sürüş ve bir yandan atak pozisyonu. Racing atak pozisyonu bu aslında. En azından ormanda ayakta gaz açarken birazcık konumlanmanızı böyle yaparsanız bir parça daha hızlı düzeltmenize sebep olabilir bu hikaye. Duruş pozisyonunuzu oturtturabilir. Ayak pozisyonları da böyle. Ayakta durma pozisyonu da bu aslında. Yani bu benim gösterdiğim aslında tamamen racing bir pozisyon. Regular kullanım ve adventure sürüşleri için ne istiyorsunuz o zaman? Ne yapmalıyız? Arkadaşlar, poponuz ağrımasın diye stabilize yol, çok işte delikli, tümsekli, bilmem neli, çukurlu falan filan. Çok squat pozisyonuna inerseniz bacaklarınız yorulacak. Uzun süre seyahat edemezsiniz böyle. Beliniz de yorulur. Bu da yorulacak. Bu da yorulmasın. Bir parça, bir parça daha dik olun. Ayaklarınız aynı şekilde basacak. Kalflarınız da aynı şekilde yük altında. Yani çok fazla bir yük yok. Esnek bir kalf var burada. Yani süspansiyon etkisi de var burada birazcık. Dizleriniz biraz kırık yine aynı. Aslında dizlerinizde çok bir fark olmuyor. Beliniz birazcık daha dik duruyor. Şu değil ama. Birazcık öne doğru. Yine kıç Shakira değil yine. Bir parça arkada kıçınız. Yine nispeten düz bir sırtınız var. Ama bir parça daha gidona yük verip ya da akselerasyon pozisyonundaysanız, yani hızlanıyorsanız ve hızlanmaya devam edecekseniz ileri bakıp planlı hareket ederseniz çok güzel olur. Daha az yorulursunuz. Gazı uzun süre açık tutabileceğiniz ya da lineer olarak hızlanabileceğiniz ya da cruise edebileceğiniz bir yerse burası, aynı süratte seyredebileceğiniz bir yerse fren yapmadan bir parça belki kendinizi öne verip böyle bir seyir sağlayabilirsiniz. Hani dinlendirir, sırtınızı da dinlendirir. Rahat da bir hem görüş açısı olarak hem de hareket kabiliyeti olarak rahat da bir şey olur. Ama bu pozisyondayken ani bir fren yapmanız gerektiğinde hazırlıklı olmadığınız için ve vücudunuzun ağır olan tarafı çok ön tarafta durduğu için fren yaptığınızda öne düşme isteği çok fazla olacaktır. Dolayısıyla Fren yapmaya yeltendiğinizde ya da fren yapacağınız bir pozisyonla karşılaştığınızda şu pozisyondan tekrar yarış pozisyonuna ya da doğru bir squat pozisyonuna geri doğru gelirseniz burada güzel bir şeyle karşılaşacaksınız. Tekrar çünkü tuttuğunuzda, fren yaptığınızda ileri gitmenizi engelleyecek. Hala burada kollarınız, göğüsleriniz, omuzlarınız, her şeyiniz çalışıyor olacak. Ama burada sadece omuzlarınızla tutmaya çalışacaksınız. Doğru bir açı değil. Bu yüzden dengeniz de dağılabilir. Belki düşebilirsiniz. Ya da fren noktanızı kaçırıp işte saçma sapan şeyler ne gelecekse artık başınıza onlar gelebilir. Aslında amaçlardan bir tanesi elimizdeki yükü azaltmak. Vücudumuzun tamamına bölmek. Bacaklarımıza bölmek, sırtımıza bölmek, omuzlarımıza bölmek, göğsümüze bölmek, dirseklerimize bölmek. Elimizdeki sıkma isteğini, gücü azaltmak birazcık aslında amaç. Evet, konumlanma aşağı yukarı bu kadar. Sorunuz var mı bilmiyorum. Çünkü bu bir canlı yayın değil. Size ne anlattılar bilmiyorum. <laughs> Ben öyle kullanmıyorum kardeşim, ben böyle kullanıyorum. Toprakta da kafamı çıkartır, dizimi açar yatarım. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Falan gibi. Neyse, oturuş pozisyonu aşağı yukarı böyleydi. Umarım bir fayda sağlamıştır size. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Çünkü burada değilsiniz. Biz eğitimde değiliz, bir şeyde değiliz ve ben kimseyi görüp burada yanlışlarını düzeltemiyorum. Umarım bir fayda sağlamıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. ABS Off'taydınız. Hadi bay.